Tarih düşmanlığı olmaz Mehmet Bey. Tarihe düşmanlık olmaz. Tarih acımasızdır. Eğer tarihi tanımazsan, tarihi bilmezsen zelil olursun. Bunu, bunu millet sevdalıları, bunu devlet sevdalıları, bunu ben devletim diyen adamlar buna sahip çıkmalı. Şayet Abdülhamit Han bilinmiş olsa, Abdülhamit Han iyi okunmuş olsa, öğrenilmiş olsa biz kırk yıl FETÖ'nün darbesini yemezdik.
Bu kadar net.
Bu kadar net. Sadece tek bir şey, bu millet Abdülhamit Han'ı hala hala doğru bir şekilde anladığını düşünmüyorum. Bu adamlar zavallı. Onu evet. Net söyleyeyim. Yani bunlar bir zavallı, iki bu millet bassın diyen adamlar. Bu milleti köle olsun diyen adamlar. Bu milletin asli sahiplerinin, Türk'ün, Müslümanın zelil olmasını isteyen adamlar. Bunu çok net ifade edeyim. Eğer ben böyle olmasını istemiyorsam benim tarihime sahip çıkmam evet. lazım ve anlatmam lazım. Devletin, askeriyenin, idarecilerimizin, bütün zinde güçlerimizin de tarihimize sahip çıkması lazım.
Evet, T G R